Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Masum Apartman'ın parodisini izleyeceğiz. Arkadaşlar ben izledim. Çok komik ya. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada abone olun ya. 30 abone olalım. Az kaldı zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Su böreği açacağım Naciye, çok severdi.
İzleyin.
Han duymasın, baba da duymasın. Safiye. O adama sinyal mi veriyorsun? Korna mı çalacaksın pislik Safiye? Uğursuz seni.
Hadi gülmeme çalınç yapıyoruz.
Aa, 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 aa,
Bu
aa, aa.
Arkadaşlar gülenler ya da gülmeyenler yapsın yoruma.
Sen de o kızlar gibi olacaksın değil mi uğursuz Safiye? Yazıklar olsun sana. O çirkef sesinden kulaklarım pislik doldu, duymuyorum. Neredesin Gülben? En iyisi su böreğini yapayım, ben hamurunu açayım. Safiye, duy sesimi kızım. O adam iffetine göz diker senin. Böreklerini yer kaçar Safiye.
Ne alaka?
Nacim nazlandı, börek diye sızlandı.
Hayır.
Bir sini börek yedi, biraz olsun uslandı.
Bu gülmek yok. Bu gülmek sayılmıyor.
Gülüyor yağlı çörek, geldi kıymalı börek. Sabret biraz diyorlar, nasıl dayanır bu yürek? Ay çekil başımdan be, sen de anam gibi her yerden çıkar oldun. Yakında Ela'da da rahat bırakmazsınız beni. Hem börek öyle yapılmaz. Gel de öğren börek nasıl yapılıyor. Sen benim yaptığım böreği nasıl beğenmezsin? Senin saçını başını yolarım beni. Aa abla, ne yapıyorsun sen burada? Ne geldin sen? Bir sen eksiktin. Ben de buradayım uğursuz Safiye. Ay yeter artık. Yırtık dondan gibi olur olmadık yerde beliriyorsun. Bir iş yaptırtmadınız. Gidin başımdan. Yandın. Ay yandın değil mi Safiye? Naci Naci diye tutuştun değil mi? Kirlendin artık sen yanık Safiye. Kirlendiysem kirlendim efendim. Yıkarım çıkar.
Doğru.
40 yıl yıkansan çıkmaz artık onun lekesi. Tuz ruhu var mı Gülben? Bilmiyorum ki valla. Olmadı ben bir bakayım. Ay tamam bakma salak. Öylesine sordum. Gülben yardım et bana. Ne duruyorsun orada kös kös? Koca koca diye yanıp tutuştum başımda. Gel bir işe yara. Ablana bak Gülben. Erkeğine nasıl da böyle kaçıyor. Yok anne olur mu? Abla bize de açıyor. Hem baba çok sever onu. Öyle değil mi abla? Tipine sıçayım senin Gülben. Bunları ben açtım ama Allah affetsin hepsini tek tek yıkamam lazım. 1, 2, 3, 4. Bitti hepsi eridi bunların Gülben. Allah'ım yardım et bana. Ne yapacağım ben? Ne yedireceğim Naciye? Abla gözlerinin içi parlıyor. Eminim böreği de çok sevecek. Ne zaman geliyor? Bugün yarın gelirmiş. Gelirken sana arkadaşını getirecek. Ayarlayacakmış sana. Aa abla ne iyi niyetli eniştem görüyor musun? Pezevenkliğe de başlamış. Yakında beni pezevenklerin elinden gittim aldım diye trip atması iyidir. Bir mutfağım vardı kafamı dinlediğim.
Ananı. Çok komik.
Abdestlisi abdestsizi, ölüsü dirisi mutfağıma dolandı pis pis.
Az kalsın gülüyordum.
Aa kim bilir belki aynı anda Abla hem ne güzel olur.
Tövbe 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 tövbe.
İkisi de kardeş gibi büyürler. Hem canımız sıkıldığı zaman kafa kafaya tokuşturup kavga ettiririz onları. Koca istiyorsun değil mi Gülben? Vallahi koca istiyorsun sen.
Evet.
Aa istiyorum tabii abla. Bir ömür senin sıfatına bakarak geçer mi? Hem ben yeni yıldan umutluyum.
<laughs> Hayır.
Bence beyaz atlı prensime kavuşacağım.
Güldüm yanlışlıkla.
Yazıklar olsun be südüklü.
Ve sadece bu bir işte arkadaşlar son cümlem.
Yıllardır saçımı süpürge ettim size. Yazık be yazık. Hem de gir gör bakalım. Yeni yıl mı bize giriyor, biz mi yeni yıla giriyoruz?
Hatta aynen 2 tane kaldı.
Kafasız seni kafasız. Vizyonsuz Safiye. Ay çenenin bağı kopsun inşallah. Ödüm patladı. Kemiksiz karı. Çaki gibi çıkıp çıkıp duruyorsun karşıma. Allah affetsin. Tekerlekli sandalyeyi üstünde paralayasım var. Artık yeter artık.
Tövbe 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 tövbe.
Allah affetsin bizi Gülben. Gel sen de vur şu anneye.
Tövbe tövbe tövbe.
Arsız kadın nasıl da zevk alıyor.
Arkadaşlar videomuz bu arada bitti. Hadi bay bay. Arkadaşlar yarın da çekeceğim video. Eğer güzel bir şey bulursam.
Reklam filmlerimizde oynayan tüm tasarruf sahibi.
Hadi bay bay.